Tom ve Jerry'nin bayıla bayıla yediği butu yapıyoruz. Buzluktan etleri çıkardım ve şöyle hemen düdüklüde patates haşladım. Tavuk bagetleri de tencerede güzelce haşladım. Daha sonra böyle eti kemiğinden ayırdım. Ve küçük küçük olacak şekilde böyle kestim ve kemiklerini de atmıyoruz. Kemiklerini güzelce temizliyoruz. Sonra patatesleri eziyoruz. Patatesin üzerine eti, etin üzerine kaşar, baharat, melih koyup güzelce elimizle karıştırıyoruz. Siz isterseniz kaşıkla da karıştırabilirsiniz ama ben elimin lezzetini koymayı tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi şu işlemi yapıyorum. Arkadaşlar, storylerime gelin çünkü birkaç gün sonra biz şehir dışına gidiyoruz. Sizce nereye gideceğiz merak ediyor musunuz? Sürpriz olsun, söylemeyeceğim. Sadece storylerimi izleyenler bizim nereye gittiğimizi, ne yapacağımızı görecekler. Storylerimi izlemeyenler gerçekten çok şey kaybediyor. Neyse, son hali böyle oldu. Biz gerçekten çok beğendik. Yani mutlaka yapın derim. Videomuz da buraya kadardı. Beni takip ederseniz çok sevinirim.